Muleka'ya kavuştu Beşiktaş.
Evet.
Muleka'nın İstanbul'a geldiğini söyleyelim bir kez daha. Yaklaşık olarak 3 saat öncesinde İstanbul'a geldi. O geliş görüntüleri de an itibariyle ekranda değerli izleyiciler. Muleka geçtiğimiz sezon Kasımpaşa'da kiralık olarak forma giymişti. Burnley oyuncuya talip olmuştu. Burnley'nin transfer edeceği söyleniyordu ama orada son anda çıkan bir problemle birlikte Beşiktaş'ın çok istediği Muleka transferi gerçekleşti değerli izleyiciler. Ve bonservisiyle birlikte 22 yaşındaki futbolcuyu kadrosuna kattı. Hücum hattında Beşiktaş'ın ciddi anlamda bir geniş bir rotasyon oldu, havuz oldu.
Havuz oldu.
Orada Cenk Tosun transferi, Weghorst transferi, Muleka, hücum bölgesindeki hücum oyuncuları Ghezzal, onun yanı sıra aynı şekilde N'Koudou unutuyoruz ama N'Koudou'yu unutmamak gerekiyor aynı zamanda.
Sürpriz maçların sürpriz golcüsü.
İyi bir N'Koudou'yu unutmamak lazım.
Onu da konuşacağız.
Evet.
Benim aklımda o konuyla ilgili size soracağım sorular da var. Hemen ilk değerlendirmelerle başlayalım. Nihat Kahveci, Muleka ne katar Beşiktaş'a? Nasıl bir transfer?
Şimdi <clears throat> sevgili arkadaşlarımız 22 yaşındaki golcü İstanbul'a geldi yazınca bizim arşivden de 2001 yılında benim İspanya'ya gidişimi paylaşmışlardı.
Evet.
Ben de 22 yaşındaydım. Ve oraya bir anımsadım.
Güzel. Güzel.
Sonra işte Real Sociedad'a gittim. Kovacevic vardı. Zaten o 4,5 sene insanlar halen Nihat deyince Kovacevic, Kovacevic deyince Nihat diyor o dönemleri izleyenler, takip edenler sağ olsunlar.
Evet, evet.
Muleka Weghorst ikilisini de böyle bir birbirlerini tamamlayabilecek. Evet çift forvet oynayabilirsin ama sanki tek oyuncu gibi olabilecek. Çok gol atıp çok asist katkıları sağlayabilecek şekilde umut ediyorum.
Hı hı.
Futboldan anlayan herkes de böyle umut eder. Sadece Beşiktaş taraftarları değil, diğer takım taraftarları da kendi takımına gelse, hani Galatasaray'a gelse Muleka Weghorst, Fenerbahçe'ye gelse, Trabzonspor'a gelse bence kimse de hayır demez. Öyle bir iki oyuncu transfer etti Beşiktaş. Hayırlı olsun diyorum. Şimdi Beşiktaş Sergen Hoca döneminde iki kupa kazandı. Sonrasında Önder Hoca geldi, Süper Kupayı oynadı, kazandı. Formda olan çok kişiden bahsettik. Sergen Hoca'yı bir yıl övdük. Önder Hoca'ya ismi dolaşmayan Juventus'ta neler yapmış, Barcelona orta sahası Pjanic'i getirdi. Kötü oynadı mı kötü oynadı. Başkanın ne suçu var? Değil mi?
Tabii.
Ghezzal gidiyor mu kalıyor mu? Bir ara Galatasaray istiyor. Rozier gidiyor mu kalıyor mu? İkisi de Beşiktaş'ta kaldı. Geçen sene Alanyaspor'da en iyi oynayan oyunculardan biri Salih Uçan'a kimse hayır demedi. Salih'i de aldı.
Evet.
Bir başkan daha nasıl transfer yapabilir ve yönetim kurulu. Bu seneye geliyorum.
Hı hı.
Evet, Jetson okeydi. İşte Rıdvan gidiyor mu kalıyor mu ki büyük ihtimal kalacak gibi gözüküyor Frankfurt olayı.
Kalacak gibi gözüküyor.
Ki bence de kalırsa belki onun adına hayırlı olur. Beşiktaş adına da hayırlı olur. İyi bir sezon geçirirse daha iyi paraları da gidebilir.
Sistem adına hayırlı, daha çok hayırlı olur yani hocanın sistemi adına.
Tabii. Kesinlikle. Sonrasında böyle bir sakinlik vardı Beşiktaş'ta. Bir acabalar varken başkan bir röportaj verdi. Ortadan konuştu. Çünkü net konuşmayı seviyor Ahmet Başkan transferde. Son ıslak imzaya kadar her şey olabileceğini biliyor. O kadar da tecrübeli. Ahmet Başkan'la işte Ceyhun Bey ve yönetim kurulu çat diye 4 günde 3 tane forvet oyuncusu. Muleka, Weghorst ve bu camiayı çok iyi bilen, ayağı da uğurlu gelen Cenk Tosun.
Doğru.
Hani bundan 10 gün öncesine dönsek ki baktığımda Fenerbahçe'nin kadrosu çok iyi dedim. Takviyeler de yaptı. Daha da geniş bir kadro oldu. Benim şampiyonluk adayım Fenerbahçe diyordum.
Tamam.
Şu an Beşiktaş bu 3 transferle. Bak transferin her zaman biz burada söylüyoruz. Bir senedir söylüyoruz. Geçmişe alıyorsun oyuncunu. Gelip ne vereceği hakkında şüphelerin olabilir. Ama bu transferler böyle o şüpheleri de biraz kapatabilecek tarz. Weghorst'un işte Wolfsburg dönemleri, AZ Alkmaar dönemleri, Hollanda milli takım performansı.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an şu arka vol korkutuyor insanı.
Muleka'nın beni korkutuyor şu an, bana yaklaştırmasın.
Bak korkutuyor. Hakikaten korkutuyor yani.
Şu arka üçlü, iyi ki stoper oynamıyorum. Gerçekten sahaya çıkmadan çekinirim. Bak şimdi sahaya çıkarken şöyle takım kadrolarını okumak ki okuruz hepimiz değil mi? Esame listesi gelir.
Tabii.
İşte o dönemler okuyordum. Barcelona'yı falan okuyordum. Ronaldinho, Messi yedek falan. Xavi'ler, Iniesta'lar, Puyol, Pique'ler. Real Madrid'i okuyordum. Ronaldo, Figo, Beckham, işte Makalele'ler, Roberto Carlos'lar, böyle bir çekiniyordum maça çıkmadan. Şimdi Beşiktaş'ın esame listesini okuduğunda orta saha beton gibi. Jetson, Joseph ikiliye bak.
Çok iyi.
Ghezzal, iyi bir Ghezzal, Rozier o kanat. Biz şampiyon olduğu dönem en iyi 11'e yazdım. Ön tarafta Weghorst, boy var, post var, topu tutuyor, baskı yapıyor, kafayla atıyor, ayakla atıyor, defansa geliyor, yardımcı oluyor. Geriden oyun kuran Saiz. Solda Cenk oynayabilir, Muleka oynayabilir, yeri geldiğinde N'Koudou oynayabilir. Şahsen şu an Beşiktaş kadrosu biraz çekindirtiyor. Ha, bu lafta sahanın içinde bakalım ne performans gösterecekler. Ama Ahmet Başkan Valerien Ismael'e böyle yaptı. Al dedi sana ham madde dedi. Muhteşem bir ham madde var. Hani artık pırlanta de. Al bunu işle, en iyi malzemeyi çıkarı sundu. Bir de şöyle hep konuşuluyor ya. Valerien Ismael'in istediği tarz oyuncular. Ya bu tarz oyuncuları her teknik direktör ister.
Doğru.
Üçlü oyna, dörtlü oyna, <laughs> geride beşli oyna, önde altılı oyna.
Doğru.
Bu oyuncularla da her sistemi oynayabilirsin. Her sisteme ayak uydurabilirsin. Bu arada zannediyorum ki teknik direktörler Ahmet Nur Çebi başkanımız olsun isterler, biliyor musun? Böyle bir lüks sunma geçen seneden şu ana kadar bence yok derim yani.